Merhaba güzel insan. Bugün size ellerimizi birbirine sabah ve akşam birer dakika vurarak sağlıkta kalabilmenin formülünü anlatacağım. Nasıl yapacağız bunu? Çok basit. Şimdi öncelikle böyle 19 kere vuruyoruz. Yani baş parmağım bu bölgeleri sağlı ve sollu arka bölgemizdeki omurgayı anlatır. Oradaki omurga bölgemizi bu şekilde vurarak uyarmış olacağız. Daha sonra bu şekilde vuracağız. Burada neler var? Burada diz ve kalça var, omuz var. Onları canlandıracağız. Yine 19 kere. Yani arka bölgeyi canlandırdık. Şimdi ne yapacağız? Ellerimizi böyle vuracağız. Bu sefer neyi canlandırmış oluyoruz? Burada nervus vagus siniri var. Tüm bedene yayılan serseri sinir deriz biz buna. Onu canlandırmış olacağız. Üst lenf sistemlerini canlandırmış olacağız. Ve elin iç kısmında bu bölgede midemiz var. Midemizi hareketlendirmiş olacağız. Daha sonra elimizi bu şekilde birbirine yine 19 kere girif yapacağız. Bu sefer neyi çalıştıracağız? Bu sefer gözler ve kulakları çalıştıracağız. Daha sonra ne yapacağız? Avucumuzun içinde organlar vardır. Özellikle dostlar şu bölge akciğer organımızdır. Şurası kalbimizdir, göğsümüzdür. İç organlar, kalın bağırsak, ince bağırsak, böbreklerimiz, karaciğerimiz vardır bu iç avuç içimizde. Merhaba güzel insan. Bugün sizlere ellerimizi birbirine sabah ve akşam birer dakika vurarak canlı, bedensel olarak canlı kalabilmemizin formülünü vereceğim. Çok özel bir tekniktir. Kullanırsanız çok faydasını görürsünüz. Ne yapıyoruz? Ellerimizi 19 kere birbirine vuruyoruz. Buraya vurarak ne yapmış oluyoruz? Burada omurga sistemimiz vardır. Arka kısımdaki tüm omurga sistemini bu şekilde 19 kere sabah ve akşam vurarak tamamen canlandırmış olacağız. Daha sonra böyle vuralım lütfen. Bu sefer neyi canlandıracağız? Kalçalarımız, dizlerimiz, omzumuz, bunları harekete geçireceğiz. Daha sonra ellerimizi bu şekilde girif yapalım. Yine 19 kere sabah ve akşam uygulayacağız bu çalışmayı. Ne yaptık? Kulak, gözlerimiz ve kulaklarımızı canlandırdık iki elde de. Daha sonra ne yapacağız? Nervus vagus dediğimiz serseri sinir dediğimiz bedenimizin her yerine yayılan siniri canlandırıyoruz. Bu vuruşla aynı zamanda hem üst lenf sistemlerini canlandırıyoruz hem de bu bölgede midemiz vardır. Midemizi aktive ediyoruz. Elimizin içine yumruk vuruyoruz. Elimizin içine yumruk vurunca sağlı ve sollu şu bölgeler akciğerler, şurası göğüs, buralar bağırsaklar, böbrekler, karaciğer, o bölgeleri sağlı ve sollu aktive etmiş olacağız. Hem sempatik hem de parasempatik sistemi. Daha sonra ne yapacağız? Ellerimizi üst üste vuracağız.
Burada hangi bölgeler var? Timus var, kalp var, göğsümüz, göğüs bölgesi uyarılmış olacak. Ve şöyle de yaparsak yine alt ve üst lenf sistemlerini çalıştırarak güne sağlıklı ve dinç bir şekilde başlamış olacağız. Hepinize, kullanan herkese şifa getirmesi niyetiyle.